Beyler gerçekten yarrak kafalı olmuş olabilirim.
Orospunun oğlu. Mal amına koyayım.
Vurduğun zaman düşüyorlar direkt.
Yusuf atlamasaydı.
California girls, we're unforgettable.
Ya uyusana amcık uyusana.
Daisy Dukes bikinis on top.
Sana amcık.
Ha?
Aa! İrem dur izle.
Aa, şeyi at, şeyi at, jeli at, jeli at.
Attım attım. Beyler halt dayak yiyin dayak.
Anasını siktiğimin jeline ben kapıldım.
<laughs> Yusuf ölsene.
Aa!
Ölsene rating ölsene.
Alperen yine sen yönetiyorsun değil mi bu mobları lan?
Hayır mal ben buradayım ya.
Kamera çek, kamera çek, kamera çeksene oğlum.
Aha dokun.
Lan çek hadi kameraya.
<laughs> Bekle bana da vursun. Oh! Hastane belgesel çektik amına koyayım.
Lütfen.
Hayır.
Gelin.
Oğlum kendimi öldürttüm. Dans hareketi alalım diye lütfen ya.
Ben de öldürttüm kendimi.
Belgesel belgesel.
Geç.
Ya bak dans hareketi alırsak daha fazla izleniriz.
Tamam. Kanka çok pahalı alma, flashlight pahalı flashlight alacağız oğlum. Sabah yapıyor haritayı amına koyayım.
Ya yok 120 dolara dans hareketi alalım.
Novel is very clumsy yazmış biri.
<laughs> Herkes beni övmüş lan yorumlarda. Ya beni bırak.
Dayağı yiyen sensin çünkü. <laughs> Nobody's look dead what the fuck.
Herkes son niye Son.
<laughs> Paraya bak ulan. 176 gold ve 1100 weave.
Yusuf almadı.
Kanka 120 gold çok pahalı, Yusuf alma bu arada. Alamıyor ki zaten.
Daha
Niye olmuyor?
sabahları oluyor.
Alamıyorsun ya, ben sana yasak koydum, market bana attım sana.
Ya oğlum lütfen dans etmek istiyorum ben ya. Hadi bir sürü para kazandırır bize.
O kazandırır bu arada, doğru söyle, yaratın yanında dans etsin. Gel ah yapalım. Flashlight almak zorundayız da Yusuf gelene kadar bir çalayım bir tane ben.
Dur bakayım ne alabiliriz.
Abi şu long alamamışız. Modern alalım mı?
Ya siktir edin flashlight abi, gelin gelin.
Ben bir tane eskisinden alıyorum.
Tamam al Yusuf gel, istediğini al. 170 gold senin. Ne dansı çalsana 150 gold. Heh. Kullan.
Neye basarak kullanacağımı bilmiyorum. Kitap verdi, kitap okudum lan.
At.
Oo, a, a, a. Pardon, kusura bakmayın.
Aa karşıda yaratık. Aa Yusuf'muş amına koyayım. Yaratık sandım.
Hani
Orası bu çocuğu.
Aha bu ne lan? Elime bak. Dildo.
Ananı sikeyim, bir şey geldi.
nerede lan o?
Aa karşıda karşıda karşıda, ışığı tut, ışığı tut.
Düştü orospu çocuğu aşağıya.
Neydi ki?
Geçen videonun baş kahramanı.
Ha. <laughs>
Çok derinlere geldik. Burada kesin bizi tekleyecek bir yaratık çıkacak. Üçümüz de öleceğiz sonra.
Ananı sikeyim, bir şey geldi, bir şey geldi. Çok büyük bir şey geliyor.
Hani?
Neredesiniz?
Hani? Bu ne lan? Bu ne?
Bu o şey amına koyayım.
Lan itme itme geri it.
Ya
Kanka lambalı bir şey ya.
ne dedim size, bir tane yaratık bulacağız.
Kaybettim.
Bak bir tane yaratık bulacağız. Üçümüze de tek attı, tek atacak dedim amına koyayım.
Aha, aha, aha burada. Gene burada. Allah kahretsin. Ana burada. Burada burada burada. Uzun kollu olan orada.
Gel. Gel gel gel, artık bir şeyler yapacağız. Yusuf gel arkana. Bu farklı bir entity mi lan? Orospu çocuğu. Gelsene buraya.
Ha. Ha geleyim.
Mikser burada. Mikser burada.
Tamam gel.
Mikser burada.
Hadi go.
Mikser burada.
Hay amına koyayım ya. Ya 65 yaşında adamım. Sikim.
Öldürmüyor da çok vuruyor. Bir beat de ölürsün. Yusuf gel gel Yusuf. Yusuf şunlara dokunsana.
Tamam gel gel gel. Çek çek.
Çekiyorum go.
Ama önce şunları al, şunları al.
Tam bırak bırak koş.
Önce dans.
<laughs> Canın kaç lan?
Ha bu da buradaymış.
Ananı sikeyim.
Bu da buradaymış.
Oh öleceğim bu arada.
Kaç kaç gel bana gel bana gel bana gel bana.
Sana niye geliyorum? Oh!
Ben öleyim senin yerine diye. Yusuf öldü mü?
Tabii Yusuf'u öldürttük, planlarımızın parçasıydı.
Aha ben de bir daha.
Arkadaşlar orospu çocuğunu vurdum. İki el ateş ettim bacaklarına.
Bak şey diyor, çok iyi dans diyor.
<laughs> Gel gel Yusuf.
İyi demiş.
Yusuf şunlara dokunsana.
Ya Yusuf hadi hadi ya.
Bak gel gel şeyler var. Yusuf sakın alma bak. Yapma yapma. Trolleme. Amcık şunlara bakmamız lazım.
Reporter Mic demiş. Şunlar dur. Backflip. Bam.
Ya 200 dolar aldı ya.
<laughs> Umarım doğru dans gelir.
Ne oldu? Ne oldu?
Bilmiyorum.
How to dance. Gene mi aldı?
Yeni dans kitabım.
Lan 200 dolar ya.
Bize ver bari ya.
<laughs>
Bunu almadan gidek ya.
Bir kere böyle çeksene beni kuzen.
Ya hadi gel gel.
Ya.
Çek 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 beni çek. Hadi gidelim. Aa, bayıldım bayıldım. Aa.
Lan en alttayız mal gel.
Çok yüksekten düştüm.
Niye inmediniz diyor, en altı biz indik.
Ne bileyim orospu evladı ya.
Yusuf. Yusuf koş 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 koş.
Bir daha mı?
He bas.
Dur dur önce dans.
Burası eski kadim Götoş medeniyetine ait bir yer.
Aha bir şey buldum. Aha aha aha.
Ha bu o yılan. Bundan uzak durak. Bu bizi bağlıyor ya.
Olsun olsun.
Gel gel gel, bağlasın beni, çek hemen.
Hayır hayır, iki kişiyi mühürlüyor. Çıkartamıyoruz.
Sonra kaybediyoruz.
Evet.
Çek çek. Çek beni.
Lan salak yaklaşma ya.
İçindeyim salak. Dans ediyorum içinde, sen kameraya çek.
Ya kaç İrem ya, bırak.
Tamam beni bağlasın, beni bağlasın.
Hayır bağlamasın, çık. Kapı açıldı, bir şey var. Bu ne, ilk defa görüyorum bunu amına koyayım.
Bu ne lan? Ben de ilk defa gördüm.
Oh.
Ananı sikeyim.
Bıçak amına.
Aha.
Ha ikinizi de öldürsün. Güzel amına koyayım. Çok iyi. Ben ne yapacağım? Geliyor ki. Ha işte tek sorun nereye geldik acaba? Bura nere amına koyayım? Buraya girelim. Orospu çocuğu burada mıydın sen amına koyayım ya? Amına koydum. Map'inde kayboldum. Gerçekten kayboldum. Buradan gelmedim mi ben ya? Hah. Buradan aşağı, buradan yukarı, sonra çıkış. Ve 1 milyon izlenme. Ama nasıl çıkıyoruz işte, öyle bir durum var. Şu etrafa bakalım da. Lan daha demin buradan geldim ben. Şaka mı bu amına koyayım? Of sonunda. Çıkışta yaratık yoksa eğer kurtulduk. Arkadaşlar bu size sunuyorum. Eğer çıkışta bir yaratık yoksa Alperen Baba 10 milyon aboneyle New Day New Girl yeni kanal. Bu kanalı kapıyorum, oraya abone olun lütfen. Yapamaz dediler. Başaramaz dediler. Başardık. Bunu da biz yaptık. Haydi eyvallah. Oğlum siz başından beri yolu biliyor muydunuz yoksa?
Evet biliyorduk. Ben sana dedim ileri keşke gitsen diye. Biz ölüyken konuşabiliyoruz ya.
Ha.
Konuşabiliyor muyum? Alperen de duyuyor sanıyordum.
Yok hayır.
Hayır duyamıyor. Sadece biz duyuyoruz.
Kanka şöyle bir durum var. Çıktım. Merdivenlere girdim. Aynı yere bir daha geldim. Paranoyak oldum amına koyayım.
O yaratığı gördük ya, biz aslında orada çıkmıştık zaten. Ben o yüzden kapıdan gitmeye çalışıyordum.
<laughs>
Baksana bana geliyor. Beni istiyor bir de amına koyayım. Nasıl kaçıyor mu gör.
Yaklaşma ya.
Oğlum iyi izlendi ha.
1300 olursa kazandık.
Geçtik ki ölüşlerinizi aldım ben daha amına koyayım. Gadget'lara bak. Rescue Hook ne amına koyayım?
Kurtar o mesela solucan yapıştığı zaman çekip kurtar.
Arkana bak arkana. Hoca efendi sen mi geldin?
Git git sen, git git sen şöyle bir uzaklaş.
Hayır.
<laughs> Sound player ne lan?
Hayır.
Daha dans alma alma alma.
<laughs> Ya yeter ya, yeter yeter ya.
He, ananın amına da git. Orospu çocuğu alma dans mans. Siktir git şuradan.
Hayır alamamışım.
Asla alamazsın ki. Siktir git alma alma alma. Dans alma. Işık yok. Flash. Evet. Patlat İrem. <laughs>
3400 izlenme için herkese teşekkür ederiz.
Yuppi. Dokunma sakın da.
Şunu bir dakika yere atıyorum şunu.
Yusuf dokunsun.
Ondan sonra tek yersen.
Yusuf dokunsun.
Ante ne diyor anlamıyorum yazmışlar.
Türkçe konuşuyorum.
İmkanı yok. Geç.
Tam bunları almayalım.
Ya gene ya o Alperen.
E biz ne yapacağız kanka? Allah aşkına söylesene.
Neredesin?
Çeksenize burayı.
Çekiyoruz amına koyayım. Yaratığı gördün mü sen?
Aptal or. Evet Alperen, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Dünyanın en korkunç videosunu çektik. 8K izleniyor.
Amına koyduklarım No Prospect'in bile 1 milyon abonesi var. Lan kaybettim, kayboldum, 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 kayboldum.
Arkana bak arkana. Yusuf'muş bu. Evet. Gel bakayım.
Kanka
Beyin.
Kimin?
beyin şiş var lan.
Bu ne efendim?
O boy tadına bak tadına bak. Röportaj yap.
Açıklayabilir.
Röportaj yap.
Oh bir şey oluyor. Bir şey oluyor bunu yedikten sonra bana. Oh, oh, kendim.
Parkur mu la bu? Ses geliyor ha.
Ayak sesi geliyor bir şeyin.
Ananı sikeyim. Ah, bir şey.
Yusuf'u sikti.
Aa, yakalandım yine, yakalandım yine.
Aptal orospu evladı.
Şuna bir gubol ya.
Lan çekin diye yakalandım geri zekalı.
Evet, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz Çekirge Bey? Eminim, eminim çok mutlusunuzdur. Lütfen ellerinizi çeker misiniz? Ellerinizi çeker misiniz? Rica ediyorum.
Hii, burada önünde yaratık var.
Ki.
Bana soruyorlar abi nasıl senin gibi hayatta kalabilirim? Abi Ed Stafford'a hangi dersleri veriyordun hayatta kalması için? Ya kardeşim yanında Gel gel. Videoyu çektik. Şimdi marka sponsoru Monster Abra A31 reklamı yapman lazım. Karşıya geç.
Lan!
Tamam Haki yapamaz onu, ben yapayım.
Orospu çocuğu.
Tamam. 3'ten geriye say. 3'ten geriye say. Kaydı başlatacağım. %10 pil var çünkü.
3, 2, 1. Monster Abra kullanmadan önce hayatım çok kötüydü. Monster Abra kullanmaya başladıktan sonra ise arkadaşlarım beni sevmeye başladı.
Orospu çocuğu.
Dur.
Ayrılıyorum ben ekipten.
Oğlum şok stick alacağız. Şok stick. Yaratığı çarpacağız amına koyayım. Çarpacağız. Pızz yapacağız orospu çocuğuna.
Baksana.
Bu ne lan? Elindeki ne?
Flame aldım. Flame. Yere attım. Ananı sikeyim. Hayır, yere düştü. Hayır, hayır.
Çekiyor musun? Çekiyor musun?
Heh.
Arkadaşlar şimdi size bir...
Tamam.
Bende Google vardı.
Gubamı atıyoruz. Sonra biri çarpıyor. Ondan sonra röportaj yapıyoruz, tamam mı? Gubal atıp çarpıp röportaj. <laughs> Sikeceğiz orospu çocuğunu.
Amogus var, Amogus var, Amogus var.
Sikmeye bunu. Hadi bunu sikiyoruz beyler.
Dur bekle, atıyorum.
Çarp bunu. At yere.
Gelsin.
Zeple şimdi orospu çocuğunu.
Çarpın abi.
Tamam dur, spamlama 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 spamlama, şarj bitmesin.
Evet, bugünkü gündem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öldü, biri geliyor galiba.
Ekonomi çok kötü.
Lan çarpma, kaç batarya kaldı?
Hiç.
Al işte.
Ananızı sikim orospu çocukları. Artık yeni bir dansa ihtiyacım var.
Ya hayır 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 ya yapma yapma.
Hayır hayır, sakın öyle bir saçmalık yapma.
Ya ne olur artık dans almak istiyorum.
Ekipmanım bitti, ekipmanım bitti.
Ya yapma oğlum, zaten dansım var ki.
Salak çocuk, bitti bitti.
Tamam mı? Ya o.
Yapma.
Gel gel, efsane bir şey aldım zaten.
<sighs>
Bakın beyler, bakın bakın. Bak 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 Alperen bak. Hop. Nasıl? <laughs> Ha.
Player.
Ha. Bu ne lan?
Alperen, Alperen,
<laughs>
Ha.
Alperen alo. Çık, ben çıkıyorum.
Ne yapamayız?
Hemen sattı ya.
Kazanamayız zaten, ben çıkıyorum. Siktir git.
Hemen sattı abi, isminden belli.
Sattım tabii, hadi görüşürüz. Orospu çocukları sizi.
Allah'ın Muhammed'i.